Buyurun. Afiyet olsun. Çaya mı geldin?
Müşteriye böyle mi sorulur?
Ay affedersin yani senin yemek saatlerin belli olduğu için şimdi yine çaya geldin zannettim. Dur hemen kaldırıyorum.
Yok yok gerek yok. Yok ben gideyim.
Ay Engin bak bir saniye geliyorum hemen. Affedersiniz, afiyet olsun. Tamam tamam sorun değil. Sema.
Efendim abla.
Bakar mısın? Burayı taşır mısın?
Ya keşke kadına böyle bir şey söylemeseydin. Kadın şimdi takıntılı bir manyak olduğumu düşünecek.
Ay yok canım yani öyle demeyelim de müşkül pesent diyelim daha adil olur.
Diyelim diyelim. Öyle gözüküyorum çünkü. Hı.
Sen bana kızdın galiba. Ne dedim ben biliyor musun kadına?
Ne dedin?
Bu masanın bizim masamız olduğunu ve bana evlenme teklif etmek için oranın boşalmasını beklediğini söyledim.
Ay, gerçekten öyle mi söyledin? Ay.
Ay tabii ki öyle söylemedim canım. Yani dedi, rica ettim dedim ki affedersiniz burası rezerve bir masa başka bir yere geçebilir misiniz dedim. O da kalktı geçti. Bu kadar.
Hı.
Evet. Ne alırdınız efendim?
Hı. O zaman ben de bu çabanıza deyip bir para harcayayım. Fasulye alabilir miyim?
Tabii ki hemen getiriyorum. Buyurun. Engin, bugün...
Ama bu...
An...
Ama bu enginar.
Ay çok özür dilerim benim hatam hemen değiştir.
Yok yok yok. Yok. İyi kalsın kalsın.
Ama canım olur mu öyle şey? Yani bu konularda hassas olduğunu zaten söylemiştin. Hem anlaşmamız da var. Yorgunluğa ver ben hemen değiştiririm.
O, olsun sorun değil. Ee, <laughs> belki de bu bir işarettir. İçinde adım geçiyor. <laughs> Enginar ya.
Sen bugün bayağı bir neşelisin. Böyle espriler falan. Hayırdır?
Hmm. Bu, bu <laughs> enginar sürprizi gerçekten bir işaretmiş. Çok lezzetli olmuş. Eline sağlık.
Yani sen sürprizleri seviyorsun, öyle mi?
Evet severim.
İyi. Tamam, o zaman afiyet olsun. Ben diğer masalarla ilgileniyorum. Görüşürüz. Var mı bir şeye ihtiyacınız?
Aa, ama ben size içeride oynamayın demedim mi?
Ya burası daha büyük ama.
Oğlum yemekler var burada. Ver bakayım şu topu bana.
Ee Engin? Cemile Hanım nasıl? Yok değil mi bir olay?
Yo, gayet iyi.
Aman aman, iyi olsun. Yaşlılık zor şey. Hele o hastalık yok mu? Çok zor, çok.
Evet zor.
Kızı nasıl?
Kızı mı? Ne olmuş kızına?
Bir şey olduğundan değil canım. Nasıl diye sordum sadece. Hem onun işi daha zor sonuçta. Hem çalışıyor, hem annesine bakıyor. Çok çalışkan, çok mert kız canım. Belli.
Murat, e, işler nasıl?
İş, işler iyi abi.
Anneanne ya çok acıktım. Niye yemek yemiyoruz?
Yiyeceğiz yavrum birazdan, yiyeceğiz.
Bana ne, ben şimdi yiyeceğim.
Elif çok ayıp.
Anne hakikaten niye bekliyoruz? Yiyelim hadi.
Olmaz oğlum. Aa. Ha geldi. Hoş geldin Süreyya'cığım.
Merhabalar.
Süreyya ama.
Merhabalar.
Hoş geldiniz.
Merhaba.
Ay.
E hadi artık oturalım, çocuklar sabırsızlanıyor. Süreyya'cığım sen geç öyle. Biliyor musunuz bugün bütün yemekleri Süreyya Hanım hazırladı. Sağ olsun özene bezene yapmış her şeyi.
Afiyet olsun. Sizin kadar
Elinize sağlık.
Elinize sağlık.
olmasa da Afiyet olsun.
Bu sürprizi de beğendin mi?
Hı.
Serkan, annem ne olur.
Çocuklar bir tarafınıza bir şey olacak ama.
Bırakın torunlarımı.
Baba şımartma şunları Allah aşkına.
Sizin de varmış bir tane afacan.
Evet, gerçi benimki biraz büyüdü artık ama.
Allah bağışlasın.
Sağ olun, buyurun.
Ne kadar şanslısın. Bizimkiler de bir an evvel büyüseydi.
Büyüyünce sıkıntısı bitiyor sanıyorsunuz değil mi? Evladım varsa derdim bitmiyor. Allah yokluklarını göstermesin.
Süreyya Hanım, siz bu aşçılık işinde okullu musunuz yoksa kendi imkanlarınızla mı?
Aa, yok okul değil de benim annem çok güzel yemek yapar. Aynı zamanda çok iyi bir öğretmendir. Oradan.
Kaç senedir kafe işletiyorsunuz?
Abi siz de iyice sorguya çektiniz Süreyya Hanım'ı.
Ya ne güzel işte sohbet ediyoruz abi.
Hay, hay. Hay, hay, hay.
Ay oğlum ben size sabahtan beri kaç kere dedim ya.
Ay çok... Tamam.
Serkan sen ne zaman söz dinleyeceksin oğlum ya?
Özür dilerim.
Esra. Esra tamam bırak çocuğu tamam.
Ama ben daha kaç defa söyleyeceğim?
Ama çocuk o oynayacak tabii. Ayrıca abartacak bir durum yok. Kimseye bir şey olmadı.
Ay, ne abartması Hakan, ben abartıyor muyum ya?
Abartıyorsun tabii ya. İnsan biraz kontrollü olur.
Hakan oğlum lütfen.
Ya şimdi psikolog olduğun şey nasıl davranacağıma da mı sen karar vereceksin?
Ben ailemin huzurunu düşünüyorum.
Enişte yeter artık çocukların karşısında. Tamam abi uzatma sen de.
Üf, bırak Allah aşkına Murat. Hey, aileyi düşünüyormuş. Sadece kendini düşünüyorsun sen be.
Ulan bunu sen mi söylüyorsun be?
Hakan, çocuklar var burada.
Hakan Allah aşkına yapma oğlum. Biliyorsun hasta o.
Serkan, Elif hadi gidiyoruz.
Hakan, oturur musun şuraya?
Kusura bakma baba. Esra biz arabadayız. Enişte!
Kızım ne olur git konuş kocanla, ikna et. Böyle olur mu ya?
Haklısın anne, olmaz. Fedakarlık tek taraflı olmaz. Hayatımızı abimize göre yaşıyoruz ama o bir kez olsun alttan alamıyor işte.
Kızım ne olur yapmayın. Gözünü seveyim yapmayın ya.
Yalan mı? Yalan mı söylüyorum abi? Hep böyle davranmıyor muyuz? Her zaman senin hassasiyetlerin, her zaman senin duyarlılıkların. Bizim hiç sorunlarımız yok. Bunların önemi de yok değil mi?
Ya ben alttan alın falan istemiyorum ki sizden. Bir şey mi talep ettim Esra ben sizden?
Ay ne kadar haklısın ya. Vallahi seni merak edip düşünüp gelen bizdik çünkü ve ne kadar aptalmışız.
Esra, ya sus ya kocanın yanına git. Misafir var burada.
Tamam, çok çok özür dilerim baba. Sizden de çok özür diliyorum Süreyya Hanım. Yani kusura bakmayın, mutsuzluğumuza hep herkesi bir şekilde dahil ediyoruz yani.
Esra yeter artık.
Ya yeter ya. Yeter yeter ya, ben dinlemek istemiyorum ya.
Engin nereye gidiyorsun oğlum? Engin.
Evet yeter. Yeter artık. Kendine biraz çeki düzen ver. Kendin gibi bizi de o mezara sokuyorsun. Rüya öldü abi. Bak ama biz hepimiz yaşıyoruz. Sen de yaşıyorsun. Bunun için bizi daha ne kadar cezalandıracaksın ya?
İzninizle.